Sağlık ve afiyet içerisinde bizleri bir araya getiren Mevla'ya hamdolsun. Gönül sultanlarının en güzel hikayeleriyle yine sizlerle birlikteyiz. Dilden dile anlatılan, zamanla anonimleşen hikayeler vardır. Dokumacının hikayesi de bunlardan. İşine büyük bir hassasiyet gösteren dokumacı, Bağdat'ın en hatırı sayılır dokumacılarındandır. Sipariş üzerine çok güzel bir kumaş dokur. Parasını da peşin alır. Fakat siparişi veren tüccar dokumada bir kusur bularak kumaşı geri getirir. Dokumacı mahzunlaşır. Kumaşını geri alır ve peşin aldığı ücreti iade eder. Bu arada gözlerinden inci gibi yaşlar süzülmeye başlar. Kumaşı getiren tüccar bu duruma üzülür. Dokumacının mahzun hali ona çok dokunur. Kumaşı getirdiğine çoktan pişman olmuştur bile. Parayı ona uzatarak "Niçin ağlıyorsun? Paraya ihtiyacın varsa parayı geri verelim. Kumaşı geri verdik diye üzüldüysen alıp gidelim ve bundan kimseye bahsetmeyelim" teklifinde bulunur. Fakat dokumacı paraya elini uzatmaz bile. Onun derdi başkadır. Derin bir ah çekerek şöyle der. Hayır, kumaşımın geri getirilmesine ağlamıyorum. Bu hal benim aklıma ahiret gününü getirdi de onun için ağlıyorum. Kumaşımın bir kusuru görüldü ve geri çevrildi. Ben şimdi bunu geri almaya muktedirim. Fakat ya ömür boyu yaptıklarım Allah'a arz olunduğu zaman kusurları yüzünden geri çevrilecek olursa, o zaman ne olur benim halim? O gün benim ne param olacak ne de malım. Hayat kumaş gibi değil ki düzeltilsin ya da tekrar dokunsun. Ne mutlu kıssadan hisse alanlara. Allah'a ısmarladık efendim. Hoşça kalın.